Kan grubu A pozitif, hemen anons geçin olur mu?
Yarası ağır.
Öyle. Hocam nabız uçuyor.
Abi sakın. Abi. Abi sakın, duyuyor musun beni abicim? Abim sakın. Hemen anons geçin, ameliyathaneye hazırlasınlar olur mu?
doksan iki altmış merkez, ateşli silahlı yaralanma, acilen ameliyathane hazırlanması gerekiyor. Hastanın durumu kritik.
Abi. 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 Abi uyan. Abi uyan. Abi. Abi.
Korkma korkma, şaka bu.
Öldün zannettim.
Çok mu korktun?
Evet ama bir daha yapma olur mu?
Tamam.
Söz mü?
Söz. Gel.
Ameliyathane hazır mı? Kurşun karaciğere çok yakın.
Aslı Hanım bırakın isterseniz biz devam edelim.
Yok hayır. İki ünite kan daha söyle. Şimdi trapezius, lateral deltoid,
Doğru.
serratus anterior,
Doğru.
rectus abdominis.
<laughs> Dost doğru.
Bu da simit, Türk kası değil mi?
<laughs> Ya bacım.
Bu da Türk kası ha?
<laughs> Bacım bacım kurban olayım.
Türk kası. Doğru mu? Söyle.
Vallahi hepsi dost doğru. Tamam sular seller gibi kurban oldum. Yeter artık ya. Vallahi dondum bacım ya.
Çok mu üşüdün?
Çok.
İyi tamam, giy atletini.
Akşam çalışacağız ama.
Tabii tabii. Lateral front oluyoruz.
<laughs> Yapma.
Sessiz bir gece, yorgun adımların, hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların. Kimse görmüyor mu? Kimse duymuyor mu? Durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu? Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde hazineler, yüzünde anahtarı. Kimse görmüyor, kimse bilmiyor ve sen hala üşüyorsun. Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi?
İyi olacak abin.
Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam.
Dışarıdayım, tamam. Hı. Hı. Şşş. Tamam. Tamam ben buradayım, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.